Ulan vay arkadaş. Kız bir göründü, sonra bir anda kayboldu. Lan acaba hayal miydi diyeceğim de. Yo. Ben bu kızı tekrardan burada görmüştüm. Buradan böyle geçti gitti önümden. Hem o hayal olamaz ki. Hayalden de güzeldi. Efendim, ayvası var, narı var. Tepsisi var, teflonu var. Yani kısacası atamızdan yadigar bizde çeyiz seti var. Gel, kısmet çeyize gel. Gel babacığım gel. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Eğer çeyizlik eşya almak isterseniz bizde mevcuttur. Hemen şurada arabamız var. Hiç merak etmeyin. Ürünlerimiz son derece evladiyelik ve kullanışlıdır.
Aracımız nerede demiştiniz?
Şu tarafta efendim.
Teşekkür ederim.
Gel efendim buyurun. Kısmet çeyize gelin. Efendim her şey bizdedir. Buyurun. <clears throat> Ulan o ne endamdı be. Ne yürüyüştü be. Nasıl bir geçişti o öyle. Benim ne yapıp ne edip seni bulmam lazım peri kızı. Neredesin be peri kızı? Nerede? Aa, şu teyze sanki yetkili bir teyzeye benziyor sanki ha. Teyzeciğim bir bakar mısın acaba?
Buyur evladım.
Ben size birisini soracaktım da ben.
Buyur evladım sor.
Böyle uzun saçlı, siyah, zayıf cana bir kız.
Ne yapacaksın sen onu? Niye soruyorsun ki?
Ne yapacağım? Ha, şey ya, benim liseden arkadaşım da hazır gelmişken bir göreyim dedim.
Anlat bakayım. Nasıl biriydi?
Ya teyzeciğim anlattım ya işte. Böyle siyah uzun saçlı, zayıf cana bir kız diye.
Ha, bildim bildim. Sen bizim muhallanın kızını söylüyorsun.
Aa, onu diyorum ha.
Ama buraları boşuna geldin sen evladım. Kız geçen sene Isparta'ya tutturdu. Gitti. Mühendislik okuyor.
Teyze emin misin sen?
Bak emin olamadım şimdi. Galiba hemşirelikti. Avukatlık mıydı yoksa?
Ya teyzeciğim, benim sana bahsettiğim kız direkt bildiğin burada yaşayan bir kız.
Ha, sen bizim Halime'nin büyüğünü diyorsun.
Aa, nerede bu Hanime'nin büyüğü?
Geçen ay ona yüzük taktık biz.
Davullar, zurnalar, koçlar. Öf öf öf. Çocuk bir paralı bir paralı. Kazanmış galiba.
Ya teyzeciğim bak benim dediğim kızın yüzüğü müzüğü yok. Ama vallahi Allah razı olsun yani bayağı bir yardımcı oldun. Teşekkürler hadi sağlıcakla.
Dur dur.
<laughs>
Gülistan var bir de. Şöyle esmercene o olmasın. Ama yazık geçen ay boşandı. Nasıl söylenir? Biraz pasaklıydı. Ütüyü adam yapıyormuş evde. Bir gün adam bir gelmiş. Abo gözler perpeci böyle.
Teyzeciğim tamam ne olur kalsın. Daha vallahi daha hiçbir şey istemiyorum ben ya.
Bildim bildim bildim. Daha önce niye söylemedin evladım? Bir de şey vardı. Şöyle süslü Nalan. O lisedeyken çok şişmandı. Onun için ben karıştırdım, hatırlayamadım.
Ulan vay arkadaş ya. Mahallede onca insan varken gittik dedikoducu kadını bulduk.
Hanife, Hanife dur onu anlatayım ben sana.
İmdat! Vay arkadaş ya. Ulan kadına bir kız sorduk. Gitti mahallenin bütün seceresini anlattı bana ya. Lan şimdi bu kadın benim peri kızın ya akrabası çıkarsa o zaman var ya yanarım ha. Kadın ömür törpüsü ya. Anam lan bu kadın beni takip ediyor falan olmasın ha. Eyvah. Ama olsun be. Belki peri kız da burada oturuyordur ha. Ulan var ya peri kızı. Sana değer be.